Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta en iyi karakterleri almaya veya en iyi oyunları öldürüp onları öldürmeye çalışıyoruz. Gelmesini bekleyelim. Tamam. Arkadaşlar başlayacak. 2 saattir giriyor. Pardon. Evet arkadaşlar. Ben eskiden gelişmiştim. Şuradan. Kromatik savaşçılar. Oo, güzel. Ulan yapma. Ne çekiyorsun? Ya arkadaşlar. Şu an karakterlerimi size göstereyim. Bunlar çünkü oyuna yeni başladım. Ama bu güzel karakter. O yüzden savaş topu oynamak yerine sanırım tek değil ya. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu an benim bir kuzenim var. Onun da kendi kanalı var. Adı Orhun Solo. Onu da takip edip abone olursanız çok iyi olur. Bu arada söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalımın adı Ömer Nokta. Ömer Nokta. Anlarsınız zaten. Arkadaşlar. Şöyle. Oh my god. Öldürdüm, yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yes. Tamam arkadaşlar. Ben de aldım. Ne oldu? Arkadaşlar merak ettim. Ya. Görevlere bakayım. Ha. Arkadaşlar şimdi ben şuna gelince evet arkadaşlar devam edelim. Yeni sürüm geldi. Söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar tekrar söylemek isterim ben de öyle. Unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ondan sonra Gerçekten. Gel lan. La sen hayırdır? La. Hadi bak. Seni. Oha. Ben şurada arkadaşımı doğurdum. Kırmızı alanında doğurdum. Anlasın. Ve ben de orada. Gel lan. Alın sana. Neredesiniz lan? Çıkın ortaya. Niye dedim? Oğlum gel gel. Onların şarjı çünkü ama öyle de var. Arkadaşlar şu an arkadaşım nerede? Evet arkadaşlar şu an zorlanıyorum. Arkadaşlar çok zor. Çok zor ya. Ne yapacağım? Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar oyun dondu. Çabuk. Allah'tan duydum. Size hayırdır? Neyse arkadaşlar yine de ikinci olacağım. Evet arkadaşlar yeniden yapıp oynayacağım. Şunu alsam yeter. Şu 3 savaş kazanıyor ya. İkisini yapacağım yeter. Hadi arkadaşlar. İyiseniz güzel günler diliyorum size. Son bir maçtan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Az kaldı. Bu sefer kazanacağız. Adamın oyunu girmedi. Neyse. Aga siz ona öldürdüğünüzde zaten bize geliyor ya. Biraz mantıklı düşünün. Ekran büyürken ya. Bu ne? Oğlum sana hayırdır? Lan. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şunu El Primo'yu ben bir beşlik atarım. Öldürecek ya. Kaç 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 kaç. Hesaplaşma gel.
Oğlum al. Kaç. Yok yok. Lan. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Ama şimdi güzel bir video. Sonraki gün görüşünceye kadar hoşça kalın. Görüşürüz.